Meclisimizin değerli üyelerini, değerli basın mensuplarını ve meclisimizde bulunan misafirleri, herkesi selamlıyorum öncelikle. Değerli arkadaşlar, konuşulmuş, üzerinde durulmuş bir konunun tekrar konuşulmasını ben arzu etmezdim ama mecbur kalarak söz aldım. Biliyorsunuz daha önce eski vali konağının eğitim alanına çevrilmesi meselesi üzerinde konuşmuştuk burada. Fakat sonunda benim söz hakkı olmadığım Büyükşehir Belediyesi'nde benimle ilgili ifadeler kullanılınca burada söz hakkım olduğu için söz aldım. Şimdi basında yer etsin diye ben özet yapmak istiyorum konuyu. Büyükşehir Belediyesi 2. ayın 13'ünde 5000'lik Nazım İmar Planı'nı MHP'nin de bulunduğu o mecliste oy birliğiyle kabul ediyor. O planda şu anda üzerinde durmuş olduğumuz o alanın, ben teknik olarak arsa pafta okumak istemiyorum, biliniyor. O alanın ticaret alanından eğitim alanına çevrilmesi vardı. Orada oy birliği veriliyor. MHP karşı çıkmıyor. Bize Büyükşehir Belediyesi'nden 5. ayın 22'sinde bir yazı gönderilerek bu konunun meclisimizde incelenmesi isteniyor. Meclisimiz 6. ayın 4'ünde toplantımızda konuyu imara havale ediyoruz. İmar işleri raporunu yazıyor. MHP'li arkadaşlar şerh yazıyorlar. İşte buranın yeşil alan olmasını istiyoruz ve eğitim alanlarının dışarı çıkmasını, dışarıda olmasını, şehir dışına çıkmasını istiyoruz diyerek o şekilde imzalıyorlar. Yani karara katılmıyorlar. Eylül 3 tarihli Adapazarı buradaki belediye meclisimizde MHP'nin olumsuz oyuyla, red oyuyla geçiyor bizde.
Ben de bunun üzerine 8 Eylül 2012 tarihinde, bu reklam olarak bunu algılamayın, hep biliyoruz, Medyabardaki köşemde bunu yazdım. Aynı olduğu gibi yazdım. Herhangi bir yanlış yazmak ne size ne bana yakışmaz. Orada herhangi bir yanlış yoktu. Bu serüveni aynen yazdım. Ondan sonra da değerli hocam Ayhan Kayıkçı Bey, biliyorsunuz geçen meclisimizde söz alarak sanki biz İmam Hatip'e karşıymışız ve İmam Hatip Okulu hatta burada konuşulmadı, bizim haberimiz yoktu diye ifadelerle tarafıma atıfta bulunmuştu. Ben de gereken cevabı vermiştim ve konu bitmişti bence. Çıkarken de işte hocam burada söyledim. Hocam sizi seviyoruz. Partinizi zor durumda bırakıyorsunuz. Eğer biz aynı şeyi yapsak siz 10 kat ilaveten anlatırdınız dedim. Ama kapanmıştı konu. Biz bu toplantıyı 3'te yaptık. 8'de, ayın 8'inde Büyükşehir Belediyesi'ne her zaman katılmıyorum. Katıldım. Bir baktım ki ikinci madde o konuymuş. Büyükşehir Belediyesi'nin ikinci maddesi o konu üzerinde 8 Ekim 2012. Evet. Bu konu üzerinde Metin Ökten Bey kardeşimiz söz aldı ve basında yanlış yazıldığını, yanlış ifadeler kullanıldığını, kendilerinin işte İmam Hatip'e karşı olma veya eğitim karşı olmadıklarını, oranın yeşil alan olmasını istediklerini söyleyerek bana döndü. Ben de misafir kısmındayım. Hasan Hocam yazma dedi. Ben de yerimden efendim burada benim söz hakkım yok diyecek oldum. Dedim hatta, fakat Büyükşehir Belediye Başkanımız zannetti ki ben söz hakkı kullanıyorum. Kendisi söz alarak, keserek, ben zaten bu kadar söyleyecektim. Efendim benim burada söz hakkım yok. Zaten onu söylemiştim. Dedi ki ben de böyle anlıyorum dedi. Siz 15 saniye düşünün. İl başkanına sorun. Eğer bu maddeye olumsuz rey verirseniz bu manaya gelir. Karşı olduğunuz manasına gelir. Demişti arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaş, biz burada siyaset yapıyoruz. Hayatta politikayı sevmem. Politika farklıdır, siyaset farklıdır benim nazarımda. Politika çok yüzlülüktür. Siyaset ise meclisimizin ilk açıldığında söylemiştim. Nizam-ı alem ve edep manasınadır siyaset. Hepimizi ilgilendiriyor, hepimiz bunun içindeyiz. Ne olursan ol, din adamı ol, müftü ol, kim olursan ol. Nizam-ı alem ve edep manasındaki siyasetten kimse kopamaz, ayrılamaz. Şimdi ben buradan soruyorum. Sormak zorundayım. Bana yanlış yazıyorsun, Diyen arkadaşlara sormak zorundayım. 5000'lik planı, o planda mevzu bahis olan yerin eğitim alanından ki ticaret alanından eğitim alanına çevrileceğini biliyordunuz. Kabul oyu verdiniz. Ondan sonra ne oldu da bütün oylamalarda red oyu verdiniz? Bir. İki, bu alanda öğretmen evi yapılırken, olimpik yüzme havuzu yapılırken karşı çıkmadınız da, şimdi ticaret alanından eğitim alanına geçtiği için niye karşı çıktınız? Burada buranın eğitim alanında olduğunu bilmiyorduk dedi arkadaşlar geçen toplantıda. Burada işte İmam Hatip anılmadı falan. Tamam, anladık, anılmadı. Büyükşehir'de her şey ortaya çıktı. Orada anıldı, orada red verdiniz. Ha, o sizin ilgilendirir, red verirsiniz, beni ilgilendirmez ama arkadaşlar ben alakadar imkan yazıyorum. Yazdığım vakitte doğruları yazıyorum. Tekrar söylüyorum değerli dostlar. Benim yazımda o yazıyı tekrar okuyun ve şu andaki söylediklerimde ufak bir yalan varsa, yanlış varsa çıkar özür dilerim sizden. Değerli dostlar, bu arada değinmeden geçemeyeceğim. Bugün biliyorsunuz 5 Kasım, 4 Kasım dün MHP'nin kongresi oldu. Bu kongrede bize atıftaki ifadelerin hiçbirine katılmam mümkün değil. Onu ayrı bir tarafta değerlendiriyorum. Ama sonuç ne olursa olsun MHP kongresinin Türkiye'mize, milletimize hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi selamlıyorum.